Gün
Günaydın TED İzmir Koleji.
Günaydın T E D İzmir Koleji.
Günaydın. Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz.
Siz nasılsınız?
Sırası
Biz de iyiyiz. Bugünkü e, radyo programımızın konusu kitaplar. Bugün kitaplar hakkında konuşacağız çocuklar sizinle. Böyle bir sohbet havasında geçecek. Size böyle birkaç sormak istediğim şeyler var. Onları soracağım. Onlar hakkında böyle ilerleyeceğiz. Şimdi kitaplar neden önemlidir? Ha,
öğrenmek için
Daha fazla sözcük öğrenmek için.
evet, doğru. Daha fazla kelime öğrenmek için. Arben?
ve ve hızlı, birazcık hızlı konuşabilmemiz için.
Hızlı konuşmak için.
Hızlı okumak için.
Evet.
Harika.
Başka var mı fikri olan? Neden önemlidir kitaplar bizim hayatımızda?
Ve eğlenceli ve yani yararlı oldukları için.
Evet, birçok şey öğreniyoruz kitaplardan. Peki mutlaka herkesin evinde bir kütüphanesi vardır, kitapları vardır. Ee, peki bir kitabın bize uygun olduğunu nasıl anlayabiliriz? Mesela
Yaşından.
efendim?
Yaşından.
Yaşından,
Kitabın kalınlığından.
kalınlığından, süper.
Bize göre olup olmadığından hikayesi.
Evet, konusu. Başka?
Ve
Tamam, biraz düşünsün Arben. E tabii ki kitabın kalınlığından daha sonra böyle bir kitapla ilgili bilgi edinmek istesek kitabın hangi bölümüne bakmamız lazım?
dil, dilini.
Kitabı satın almadan önce.
Kitabın arkasındaki özete.
Süper. E, kitabın arkasındaki özeti e, alırken bakıyor musunuz? Mesela bir kitapçıya gittiğinizi hayal edin. Bir kitap satın alacaksınız. Rafta gördünüz, dikkatinizi çekti. Ne yapacağız?
Özetine bakacağız.
Özetine bakacağız ve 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 konusu ne ona bakacağız.
Evet, konusu ne ona bakacağız.
Özetin özetine bakacağız ve konusu bizim için uygun mu diye bakacağız.
Peki konusunun bize uygun olup olmadığını nasıl anlayabilirim?
Kitabı okuyarak.
Ama kitapçıda o an kitabı okuyamam.
Yaşına bak, yaşına bakarak.
Nerede yazabilir e, Toprak yaşı? Veya yaşıyla ilgili bilgiyi nasıl alabilirim kitapta?
Sanki Serhan az önce biraz bahsetmişti. Serhan, bir daha söylemek ister misin?
Kitabın özetine bakarak.
Evet çocuklar, kitabın en arkasında kitap hakkında böyle mini bir özet yer alıyor. O özete bakarak kitabın konusu, kitap bize uygun mu, nelerden bahsediyor, bunun hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Aynı zamanda tabii ki kitabın kalınlığı da önemli. Yaşımıza göre işte çok kalın veya uzun soluklu kitapları tercih etmememiz gerekiyor. Veya <clears throat> çok resimli, içerisinde hiç yazı olmayan e, kitaplar bizim yaş grubumuza uygun olmayabilir. Bunları tercih etmememiz gerekiyor.
Peki bir şey soracağım size. Merak ediyorum. Bir kitabı aldım, elimde tutuyorum. Sonuçta kitabın akıcılığı ve diline de bakmak istiyorum, değil mi? Hani bu nasıl bir anlatıma sahip okuyacağım kitap? O zaman kitabı açıp şöyle bir iki sayfasını incelediğimde kitap hakkında bir de ne fikir sahibi olmuş olabilirim?
Konusunu e, ve dilini.
Değil.
Çok güzel, akıcı bir dille mi yazılmış, yoksa benim anlayamayacağım farklı ya da yaşımın üzerindeki kelimelerle mi yazılmış? Aslında bir iki sayfaya göz gezdirerek bunu da anlayabilirim. Önemli olan bir şey daha var. Bir düşünün bakalım. Kitabımı elimde tutuyorum. Ön sayfasına baktım. Ön sayfada genelde ne olur? Kitabın kapak sayfasında
Başlık.
Başlığı,
çok güzel başlığı olur. Kitabı betimleyen bir resim olur. Bir de altta küçük yazılarla bir şey yazar.
yazar,
Yazarı da önemli tabii ki.
Ya, yazar ve imza.
İmza değil.
Baskı sayısı.
İsim.
Baskı sayısı da değil.
resimleri,
Tarih.
Mm-mm, bir şey evi. Neydi o?
yayın evi,
Yayın evi. Hangi yayın evinde basıldığı da aslında kitabın güvenilirliği için çok önemli bir nokta.
Yani mesela çocuklar kitaplarımızı seçerken Güneş öğretmenin söylediği gibi e, bir sürü yayın evi var. Yani bunu marketten herhangi bir şey aldığınızda da e, düşünebilirsiniz. Mesela bir çikolata alacaksınız, bir sürü markanın çikolatası var. Kitaplar da aynı şekilde. Bir sürü yayın evleri var ve biz bu güvenilir yayın evlerini araştırmamız gerekiyor. Kitap alırken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle bir herkes hayal etsin. Bir kitabın kapağını açtınız. Kitabın kokusu var mıdır?
Bazı kitapların kokusu vardır.
Neye
Evet.
Yani evet.
benziyor?
Böyle, böyle kağıt kokusu gibi bir şey yani.
Eski kağıt kokusuna
adı,
Evet, eski kağıt
benziyor.
Eski kağıt kokusu.
kokusuna benziyor.
Evet, eski kağıt kokusuna benziyor. Ee, aslında hemen hemen her kitabın bir kokusu vardır çocuklar. Sonuçta neyden üretiliyor bunlar?
Ağaç.
Ağaç, ağaçtan.
Ağaçtan.
Ya mutlaka yapıldığı ağacın veya kullanılan malzemenin kokusu kitaplarda yer alır.
Yani kokusu aslında kartona benziyor.
Özellikle. Hı.
Ka- karton.
Evet. Sonuçta karton da ağaçtan yapılıyor.
Yani evet.
O yüzden benziyorlar birbirlerine. Şimdi Kimler ile kitap alıyorsunuz? Kitap almaya kimlerle gidiyorsunuz mesela?
Anneannem.
Annem.
Anneanne, anne, Arben?
Annem.
A- anne ve baba.
Annem ve baban.
Ben de anneme babam ama bazen dayım ve teyzemle aldığımda da oluyor.
Evet. Ee, peki kitabı onlar mı seçiyor? Siz mi seçiyorsunuz?
Biz
Biz.
Biz seçiyoruz.
seçiyoruz.
Ama uygun değilse benim ailem olmaz diyor.
Evet. Sonuçta her elimize aldığımız kitabı satın almıyoruz, değil mi? İnceliyoruz kitapçıda. Arben, sen mi karar veriyorsun, ailen mi?
Yani ben karar veriyorum.
Evet. Serhan?
Ben karar veriyorum.
Toprak?
Çok güzel.
Ben karar veriyorum.
Süper. Ee, tabii ki de kitap seçerken birinci karar bizde olmalı ama hani ailelerimiz de kitapları tabii ki de inceleyebilir. Bazen biz bize uygun olup olmadığını anlamayabiliriz.
Onlar o konuda bizi yönlendirebilir. Size bir şey soracağım. Şimdi kitaplar herkese hitap ediyor değil mi?
Evet.
Çok güzel. Peki bir kitabın toplumda nasıl bir yeri olabilir? Hmm, derin bir soru oldu. Arben?
Bilim.
Bilim, bir şeyleri geliştirmek anlamında katkılar sağlayabilir. Çok güzel. Başka?
Söz, sözcük anlamımızı geliştirebilir.
Çok güzel, sözcük anlamımızı geliştirerek insanlarla iletişimimizi kuvvetlendirebilir. Bu hem bizim için geçerli hem de toplum için geçerli. Toplumdaki herkesin okuma seviyesi, okuma sayısı arttıkça birbirlerini anlama ve topluluk halinde yaşama bilinci de yükselecektir. Ne gibi faydası olabilir daha başka?
Öğrenme.
Harikasın. Öğrenme, bir konu hakkında uzmanlaşmak veya bir konu hakkında fikir sahibi olmak için de kitap çok önemli. Bu aynı zamanda toplum içerisindeki kültürel diyaloğu da arttıracaktır. İnsanlar bilgi ve bilime dayalı olan sohbetler kuracaktır. Ben öyle düşünüyorum. Sizce nasıl?
Bence de öyle.
Bence de öyle.
Bence de.
Peki, son bir soru sormak istiyorum. Bir kitap yazacak olsaydınız eğer, kitabınız hangi malzemeden olurdu? Neyi anlatırdı? Kaç sayfa olurdu? Kim söylemek istiyor? Nil?
Konusu bir ormanda yaşayan hayvanlar olurdu.
Çok güzel. Ormanda yaşayan hayvanlar. Peki kapağını nasıl seçerdin? Mesela kağıt kapak var, karton kapak var.
Karton kapak isterdim.
Kalın karton kapak. Sayfaları yağlı kağıt mı? Yoksa böyle daha eski tip kağıtlardan mı? Yoksa A dört gibi bir kağıt türü mü?
Eski tip kağıtlardan kullanırdım.
Eski tip kağıtlardan.
Hmm. Güzel. Kaç sayfa olurdu ortalama?
Hmm, hmm, seksen iki.
seksen iki. <laughs> Tam böyle düzeyine uygun seksen iki sayfa.
Evet.
Peki Arben?
Ben de e, yüz otuz sayfa yapardım herhalde.
Adı nedir? Konusu nedir? Ne anlatıyoruz?
Yani ko- ko- konusu, konusu e, yani bir, bir hayal ettiğim bir şey olurdu herhalde.
Tamam, hayalini anlatır mısın bize?
Yani hayal, bunu hayal ediyor ettiğim bir, yani kafamdan uydurduğum bir şey olurdu.
Tamam. Peki nasıl bir şey ama hani ne anlatırdı hayvanlarla ilgili?
Yani şöyle, şöyle mesela köpek balığı adası gibi bir şey yazardım, öyle bir şeyler olurdu falan filan.
Hmm. Sen kitabında hangi malzemeleri tercih ederdin?
Ben kitabımda eski tip kağıt
Evet.
ve e, birazcık kalın olurdu.
Hı hı.
Yani kalın kağıt.
Kalın kağıt, kalın eski kağıtlardan.
Serhan, sen bir kitap yazacak olsan konusu ne olurdu?
Ben ağaçlarla ilgili bir kitap yazardım ki yazdım.
Hı. Aa, süper.
Ee, sayfa sayısı elli ve seksen beş arası olurdu.
Evet.
Hmm, kitap kitap için eski tip kağıt kullanırdım. Biraz kalın olurdu.
Evet. Peki çocuklar, mesela kitabı yazdınız. Buraya kadar tamam. Peki görseller için ne yapmamız gerekiyor? Kitabın görsellerini nasıl oluşturacağız? Erben?
Gö- görselleri için baskı olması lazım. Baskı.
Nereden bulacağız onları?
Onları ba- baskı hmm,
Mesela şöyle, o zaman, Nil, sen de söyle.
yani bilmem. Bilmiyorum.
Yani böyle çok resimli kitaplar seçmemeliyiz. Böyle içinde biraz az resim olmalı.
Soruyu bir tekrar hatırlayalım mı?
Evet. Şöyle, mesela sadece bizim yaş grubumuz için değil, anaokulundaki öğrenciler de kitap seçecekler. Onların kitapları böyle çok resimli, hatta yazısız kitaplar oluyor. O kitaplardaki görselleri nasıl bulabiliriz? Biz mi çiziyoruz?
Bi- biz çiziyoruz. Ama ressamlar daha çok.
Süper, evet. Mesela okulumuzda da görsel sanatlar öğretmenimiz var, değil mi? Bu konuda <clears throat> uzman bir kişi. Bir kitap oluştururken görselleri için de böyle bir uzmandan yardım alabiliriz. Sizin kafanızda hayal ettiğiniz görselleri onun çizmesini isteyebilirsiniz. Yani aslında bir kitap yazarken birçok kişiyle iletişim halinde olmamız gerekiyor. İşte ba- kitabı basmak için, görsellerini e, kitaba yüklemek için gibi gibi.
Ee,
Yani bir yayın eviyle anlaşmak o noktada kitabın hem daha hızlı üretilmesi hem de daha çok insana ulaşabilmesi adına önemli. Peki o zaman en son artık bizi dinleyenlere kitaplarla ilgili ne söylemek istersiniz? Bir tavsiye verecek olsanız kitaplarla ilgili ne söylemek isterdiniz?
Hmm. Kitabın kalınlığına bakmalarını önerirdim.
Kitabın kalınlığına bakmaları güzel. Nil?
Kitapta daha çok bilgi ve öğrenmek için şeyler olmasını isterdim. Ve yani okumalarını isterdim onların.
süper.
Harikasın. Arben?
Ben ilk, ilk, ilk önce öze, özetine bakıp ondan sonra okumalarını tavsiye ederim.
Harikasın.
Ve yayın evi.
Öğretmenim, ben de özetine bakıp diyecektim.
Peki o zaman artık herkese bir görüşürüz deyip bol bol okuyun diyelim mi?
Evet.
Evet.
Peki.
Görüşürüz.
Görüşürüz ve bol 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 kitap
Vallahi
Bol bol kitap
okuyun.
kitap okuyun.
okuyun.